Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kayseri ili Melikgazi ilçesi İldem Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan dairenin sunumunu yapacağım. Binamız 12 katlıdır. Dairemiz 7. kat. Binamız sıfır, teslim olmuş, hazır, oturulur vaziyette. Cephemiz güney, doğu, batı cephe. Malum Kayseri kış memleketi. Evimizin güney cephe olması çok büyük bir avantaj. Dairemiz son derece kaliteli malzemeden yapılmıştır. <clears throat> Çevre düzenlemesi yapılmış, hazır. Bugün al, yarın içerisine otur. Şimdi dairemizin içerisine girelim. Şimdi binamızın içerisindeyiz. 10'ar kişilik 2 adet asansörümüz mevcut. Asansörümüzün içerisi. Şimdi dairemizin içerisine giriyoruz. Son derece kaliteli çelik kapısı yapılı. Bu şekilde giriş antremiz. Antreye girdiğimiz zaman antrede vestiyerimiz yapılı, ıslak zeminler son derece kaliteli fayanstan yapılmıştır. Antremizde bu şekilde ters tavan çalışması yapılmış. Gördüğünüz gibi. Kapılarımız beyaz renkte Amerikan panel kapıdır. Burası salonumuz. Parkelerimiz gezli laminat parke. Yine salonda tavan çalışması vardır. Bu şekilde görüldüğü üzere. Şimdi salondan çıktığımız zaman sağdaki odamız oturma odası. Oturma odasında yine tavan çalışması vardır. Görüldüğü üzere. Dairemiz brüt 165 metrekare kullanım alanına sahiptir. Oldukça ferah, aydınlık bir dairedir. Oturma odasından ve mutfaktan balkona çıkış var. Burası balkonumuz. Son derece geniş ve kullanışlı bir balkonumuz vardır. Şimdi balkona çıktığımız zaman manzarası, cephesi komple açıktır.
Bu ön tarafında gördüğünüz iş yerleri bu yaz içerisinde teslim edilecektir. Ön tarafında iş yerleri olduğu için cephesinin kapanma durumu söz konusu değildir. Görüldüğü gibi cephesi açık, manzarası şu şekilde. Şimdi mutfak kapısından balkona giriş yapalım. Mutfağımız oldukça geniş, ferah bir alana sahiptir. Kullanılan malzemeler çok kalitelidir. Yemek masası yerimiz buraya düşünülmüştür. Şöyle geniş açıdan alalım. Gördüğünüz gibi yemek masasının yeri. Burası bulaşık makinesinin yeri, fırının yeri, buzdolabının yeri. Mutfağı bir de bu açıdan çekelim. Gerçekten de mutfağı çok geniş ve kullanışlı. Burası çocuk odası, yatak odasına geçen holümüz. Bu hole girdiğimiz zaman sol tarafta WC'miz, lavabomuz vardır. WC'miz çift kapılıdır. İkinci hole girdiğimiz zaman sağ taraf çocuk odası. Yine çocuk odasında da görüldüğü üzere tavan çalışması yapılmıştır. Çocuk odasının yan tarafında yatak odası bulunmaktadır. Yatak odasında tavan çalışması yapılmıştır. Dairemiz son derece kaliteli, işçiliği son derece iyi olan bir dairedir. Ayrıyeten bir balkonda yatak odamız da vardır. Yatak odamızın en büyük özelliklerinden birisi giyinme odası vardır. Giyinme odamızda kullanışlı, geniştir. Giyinme odasının mobilyasını dilediğiniz şekilde yaptırabilirsiniz. Yatak odasının içerisinde ebeveyn banyosu vardır. Burası ebeveyn banyomuz. Böyle bu şekilde. Şimdi banyomuza geçelim. Banyomuzda duşakabinimiz, lavabomuz, klozetimiz Yapılıdır. Banyomuz oldukça geniş ve ferahtır. Gerçekten de bu bölgede bulabileceğiniz en kaliteli dairelerden birisidir. Dairemizin en büyük özelliklerinden birisi de bugün al, yarın taşın. Siz de satılmasını veya kiralanmasını istediğiniz gayrimenkulleriniz var ise bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler diliyoruz.